Ne bakıyorsun bana öyle be? Sen şu kel adam değil misin? Sen şu karılara. <laughs> İşler nasıl gidiyor abi? İzliyoruz seni. Yalnız yanaşmasak. Ay sikesi var beni. Bak vallahi tüm medyaya yayarım. Abim doymadın mı sen? Kelinden utan. Yazık.
Ben kızlardan hoşlanıyorum. Aynı taraftayız yani. Anladın? Aynı taraftayız. Şşt. Kes.
Tanımadın mı beni? Ay niye tanıyacakmışım seni be? Bir imza vereyim mi? Ay ne diyorsun ya? İzlemem ben öyle şeyler.
Abi tebrik ediyorum seni. Sanatını çok iyi sergiliyorsun ya. Ya bir de bir şey soracağım. Sizin bu meslekte sigorta var mı? He, anladım. Maaşlar dolgun mu? Teşekkür ederim abi. Saygılar.
Hı? Sen ben. Hı? Johnny. Johnny. Johnny Johnny. İster misin? Hı? <laughs> İşmar atardım herhalde.
Ay sikesi var beni.
İyi günler. İyi günler. Tek bir şey soracağım. Doğal mı yoksa tıraş mı ediyorsun? İyi günler abi. Saygılar.
Hello.
Hello nedir ya? Ya ben seni bir yerden tanıyorum. Sen şu dizinin oyuncusu değil miydin ya? Hani kel adam rolünde falan. Hmm. Oley. O kımıl kımıl oynayan ne? Niye bana doğru geliyor? Az önce sıçarım. Yürü git.
Ben şöyle arkamı duvara versem çok iyi. Aynen dokuzuncu kat. Teşekkürler. Teşekkürler.
Eminim ki o kadar karıdan sonra beni sikmez.
<laughs> Net olarak şu olurdu.
Merhaba abi.
Haydi. Haydi. Abi. Abi aklından ne geçiyor? Abi geçirme onları aklından. Ama olma abi geçirme sen. Sonra başka uygun bir vakit bu olacak yani bu. E, iyi tamam bari abi sen uzat yukarı doğru ben tırmanayım da şu kamerayı sökelim hiç yok.
Merhaba. Siz de mi asansörde kaldınız? <laughs> Ne kadar da komik bir erkek. Peki bir şey sorabilir miyim? Şey kellerin diyorlar. Ha, tamam. Peki son bir soru. Pipin düşse ne yapardın?
Merhaba abi. Merhaba. Beş numaraya çıkacağım. Abi elini kullanmadan nasıl bastın ya? Bir daha bas bakayım, yediye bas bakayım. Vay deli yürek be.
Good evening. Hmm, elektrik miydi giden? Yüce Rabbim ne olur hemen gelsin. Bir saat sonra. Ay Johnny başta bir korktum. Dedim bu kollu makine benim canımı okur. Beni sedyeyle çıkartırlar buradan. Ama bebeksin. Neydi? Johnny, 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 işte meydoni. Daha kebap.